Bugünkü vlogumuza hoş geldiniz. Bugün e, Kuzey Hollanda'da küçük bir köydeyiz. Sizinle beraber bir köy turu yapalım. E, burası yaklaşık sekiz yüz elli veya dokuz yüz e, nüfusa ait bir küçük köy. E, Kuzey Hollanda'da bulunmakta. E, Haarlemmermeer Belediyesi'ne bağlı bir köy. E, bugün sizinle beraber e, burada bir gezinti yapalım istedim. Hollanda'dan size küçük bir köy tanıtalım istedim. Ee, gördüğünüz gibi evler e, teker katlı e, ve bahçeli. E, yani güzel bir yer. Evler bu şekilde. E, hepsinin e, kapısının önünde çiçekleri var. Yani çok yani hoş bir görüntü sağlıyor. E, yani yeşil, yeşili çok seviyoruz, doğayı çok seviyoruz biz. Ve böyle yeşil alanlarda çok hoşumuza gidiyor. Yeşilliğin olduğu yer insana huzur veriyor. İsterim ki dünyanın her tarafında yeşil yok edilmesin, ağaçlar kesilmesin, daha güzel bir görünüm olsun. Doğa için bu gerçekten önemli. Ama çok üzülüyoruz, yani doğa katlediliyor. Sevgili izleyiciler, bu evler satılık sanırım. Kiralık çok fazla burada ev bulmak sanırım mümkün değil. Yani kişinin kendine ait olan evler. Ee, bilmiyorum, bilgiye sahip misiniz? Hollanda'da ev bir, yani başlı başına bir sorun. Ev bulmak başlı başına bir sorun. Ee, yani çok kişi burada ev sorunu yaşıyor. Ee, satın almaya çalışıldığında da onun için tabii bazı gerekçeler var. Ee, alınabilirse tabii daha iyi oluyor. Yaklaşık bu köyde ev fiyatları ne kadar diye düşünürseniz e, tam emin olmamakla birlikte yani üç yüz elli ile üç yüz elli bin euro ve yedi yüz bin euro arasında değişiyor ev fiyatları. Burada ev fiyatları bayağı yüksek. Türkiye ile kıyasladığımız zaman bayağı fiyat farkı var. Bu görmüş olduğumuz ev sahibi kapısının önüne sebzeler ekmiş. Bezelyeleri var. Mısır ekmiş. Sonra çilekleri var. Bakla ekmiş. Soğanları var. Daha ileride lahanalar falan ekmiş. Kırmızı tahminim pancar. Onlardan falan ekmişler. Ve az bir alana da patates ekmiş. Yani hobi amaçlı. Vloglarımızda çok fazla çiçekleri görüyorsunuz ama biz çiçekleri çok seviyoruz. Doğayı çok seviyoruz demiştim. Daha önce de söylemiştim sizlere.
Şöyle devam ettiğimde çok güzel bir alan. Yani bu ülkede bunu çok seviyorum. Herkes kapısının önünü o kadar güzel bir hale getiriyor ki, yani yemyeşil dekor veriyor bu şekliyle ve insanın içi açılıyor. Burası şehre biraz hani uzak, merkeze biraz uzak. Burada yani toplu taşıma aracı otobüs olaraktan var ve otobüsler de belirli saatlerde koyulmuş. Yani her dakikada veya her yirmi dakika veya on beş dakikada değil. Tahminim ikişer saat arayla otobüs buraya getirilmiş. Genellikle kişiler kendi arabalarıyla veya bisikletle ulaşımlarını sağlıyorlar. Daha önce de söylediğim gibi nüfusu küçük bir köy. sekiz yüz elli veya dokuz yüz nüfusa sahip bir köy burası. Bu görmüş olduğunuz yer su arıtma e, tesisleri. E, bin sekiz yüz kırk altı yılında kurulmuş. E, iki bin beş yılına kadar e, işlem görmüş, yani e, çalışmış. iki bin beş yılında tamamen kapatıldı. Şu an e, restore edildi ve restoranta çevrildi. E, ama iki bin beş yılına kadar suyu arıtma olaraktan kullanılıyordu. Yani bayağı uzun bir dönem, iki yüz yıllık tarihi olmuş olan bir su arıtma yeri. İlgisini çeken, gelmek isteyen birisi olursa restoranta çevrildi ve restoran olaraktan şu an faaliyet göstermekte. Su arıtma tesisinin restoranta dönüşmüş hali. Burada şöyle göstereyim. Koskocaman bir elma ağacı ve yanında da armut ağacı var. Bu ağaçlar zamanında birileri tarafından dikilmiş ama bu ağaçlar süs olaraktan buraya dikilmiş. Meyvesi falan toplanmıyor. Ama tabii bu bölgedeki insanlar e, toplamıyorlar ama dışarıdan gelen yabancılar e, elma ve armudu gördükleri zaman toparlıyorlar. E, yiyorlar yani toparlayıp. E, bayağı da bayağı da armudu var. O kadar çok armut vermiş ki. Elma da aynı öyle. Yani emek verseniz, yetiştirmek isteseniz belki bu kadar elma ve armut vermez. Ama bu sene bayağı ürün vermiş. Burada da fındık ağaçları var. Ee, Hollanda iklimi, Karadeniz iklimine yakın bir iklim. Yağmurlu ve serin bir iklim. Onun için her yerde, her park alanında mutlaka ki fındık ağacı e, mevcut, görülür. E, yani kimse toplamaz. Öyle süs amaçlı, yeşillik amaçlı dikilmiş.
Burada da parkın kenar kısmına küçük bir bahçe yapılmış ve çok güzel çiçekler ekilmiş. Bunu normal burada oturan yani kişiler, ev sahipleri yapmışlar. Görünümün güzel olabilmesi için hem evlerine yakın hem de cadde üzerine güzel, hoş bir görünüm sağlamışlar. Bugün de şansımızdan çok fazla araba geçti. Normalde bu kadar araba geçmezdi. Bugün trafiğin yoğun olduğu bir gün. Tabii bir İstanbul'la veya diğer e, metropol şehirlerle kıyasladığımızda buna araba denmez ama normalde burada çok fazla araba sesi duymak yani mümkün değil bu e, bölgede. Köye yakın bir yerde de seralar var. Çiçek seraları var. Burası görmüş olduğunuz gibi çiçekler. İleride de tekrar yeniden ekilmiş. Ee, ama toplanmamış bu sene. Nedense. Bugünkü köy turumuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz daha ileride size diğer köylerden de çekimler yaparız. Kahvenizi ve çayınızı yudumlarken bizi izlemeyi, bizi izledikten sonra da abone olmayı unutmayın. Tekrar teşekkür ediyoruz. Bir dahaki vlogda görüşmek dileğiyle.